Değerli TamgaTürk izleyicileri, herkese merhabalar. Bugün bir seriye dönüşmesini umduğumuz programımızla karşınızdayız. Yanımda Avukat Mustafa Tolga Öztürk var. Hoş geldiniz Tolga Bey.
Hoş bulduk.
Bugün Tolga Bey ile seçim güvenliği, oy nedir, nasıl çalınır, nasıl çaldırılmaz bunları konuşacağız. Şimdi öncelikle Tolga Bey, Türkiye'de seçimin patronu Yüksek Seçim Kurulu. Yüksek Seçim Kurulu Türkiye'de nasıl bir seçim güvenliği organizasyonu yapıyor ki vatandaş buna güveniyor, bir kısım vatandaş, bir kısmı da güvenmiyor. Bu organizasyon sandığın başından Yüksek Seçim Kurulu'nda seçimlerin sonuçlarının açıklanmasına kadar nasıl ilerliyor? Kısaca sizden bunun bir özetini rica edeceğim.
Burada ilk başta seçmenlerimizin, vatandaşlarımızın oy kullandığı bir sandık kurulundan bahsediyoruz. Türkiye genelinde yaklaşık 350 kişinin her sandıkta oy kullanacağı şekilde bir düzenleme yapıldı. Burada seçmen ilk önce gittiği zaman şöyle bir şeyle karşılaşıyor. İlk önce kimliğini gösteriyor. Atatürk İlkokulu 1001 nolu sandıkta gittik, kişi Mustafa Tolga Öztürk olarak kimliğini verdi. İlk önce orada böyle bir seçmen olup olmadığı kontrol ediliyor. Bu kontrolden sonra kendisine bu seçimde 4 tane oy pusulası muhtarlıkla birlikte 4 tane oy pusulası verilecek. Bununla birlikte sandığa gidecek ve bunların üzerine mühürlerini basacak, nereye hangi partiyi tercih ettiyse daha sonrasında gelip bunu zarfa koyduktan sonra imzasını atıp oy verme işlemi bitmiş olacak. Sandık kurulu dediğimiz kurul 7 kişiden oluşuyor. Bir memur başkan üye, bir memur üye ve 5 tane siyasi parti. 5 siyasi parti de o yerde en fazla oyu almış 5 siyasi partiden oluşuyor. Şuna gelmek istiyorum. İşte saat 17 oldu. Sandıkları biz kapattık ve oyumuzun gerçekten verdiğimiz şekilde sandıktan çıkıp çıkmayacağı konusunda şüphelerimiz var. Ne yapabiliriz? Kanunun seçmene tanıdığı bir hak var. Seçmen kendisinin oy kullandığı sandıkta oy sayım dökümünü izleyebiliyor. Bunun dışında tüm o saat 8'den akşam 17'ye kadar olan sürecin tamamında orada siyasi partilerden 5 tane siyasi parti üyesi bulunuyor. Ayrıca müşahit bulundurma imkanı da var. Buradaki problem şu. Bu sandık sonuç tutanağının imzalanma süreci. Sandık sonuç tutanağının doğru bir şekilde sayımdan sonra, doğru bir şekilde imzalandıktan sonra tekrardan bir sonucun değişme ihtimali söz konusu değil. Örneğin İstanbul seçimi. Yani 2019 seçiminde o dönemde Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti'nin yapmış olduğu bir ittifak sonrasında biliyorsunuz en son 13.000 oya kadar düştü. Yalnız sonuç değişmedi. Yani Yüksek Seçim Kurulu'nun orada vermiş olduğu bir yenileme kararı vardı ancak sonucu değiştiremediler. Bu nasıl sağlandı? Sandıklardaki doğru bir şekilde imzalanmış ıslak imza sonuç tutanağı sayesinde değişmedi sonuç.
Peki ben bir siyasi partinin sandık görevlisi olarak rica etti bir parti geldi benden, işte avukat bey ya da okulda okul sorumlumuz, sandık görevlimiz olur musunuz? Gittim o okulda, evet sandıkların başında durdum. Diğer arkadaşlarla birlikte organize olduk. Seçim sonuçlarını, tutanakları imzaladık, oyları saydık. Bir problem yok. İşte çıkan oyda, geçerli geçersiz oyda bir kavga, dövüşte çıkmadı. Mutlu mesut evimize gittik. Daha sonra fakat sadece benim okulum veya benim sandığımla bitmiyor mesela. Bu ilçede 2000 tane sandık olabilir. Bu sandıkların sonuçlarının tamamının Doğru toplandığını kontrol eden, örnek vermek gerekirse işte benim sandığımda 50 oy var. Diğer 2000 sandıkta da 50'şer oy var. Burada 100 bin oyum çıkması lazım o partinin. 100 bin oyun olmadığını kim kontrol ediyor? 100 bin oyun olup olmadığını kontrol eden bir mekanizma var mı?
Şöyle, o bahsetmiş olduğumuz ıslak imzalı sonuç tutanağının da ilçe seçim kurullarına gönderildiği bir süreç var. Yani burada yaklaşık bir her seçim kuruluna göre değişir ama biz ortalama bir 10 kişinin veri girdiğini düşünün. 2000 sandığın verisini. Kişi başı 200'er sandığın verisi giriliyor. Biz de yani hangi siyasi partisiniz, ıslak imzalı tutanağı sizde olduğunu düşünerek söylüyorum ben. Burada şöyle hatalarla karşılaşabiliyoruz. Yani kişi başı 100 sandık düştüğü için veya 200 sandık kişi başına
Bu kişi başı dediğiniz Yüksek Seçim Kurulu'nun ya da ilçe seçim kurulunun memurları sandık sonuçlarına girerken 100 sandığı bir memur alıyor.
ilçe seçim kurumu. Evet, orada hata yapabilirler. Evet, yani 200 sandık da olabiliyor, 100 de olabiliyor. Bunun hani oradaki sandık sayısına göre değişen rakamlar olabilir.
Hı hı.
Bizdeki sonuçla yani 1001 nolu sandıkta partimiz 50 oy çıktığını düşünelim. 50 oy eğer oradan gözükmezse biz bunu maddi hata dilekçesiyle birlikte ilçe seçim kurulundan aldığımız oyun yansıtan bir sonuç elde edebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Ben biraz daha işin hem yaşadıklarımız hem de magazin boyutuna girmek istiyorum. Örneğin işte Ankara seçimleri bizim daha çok ilgili olduğumuz mesele aslında Ankara'da da olmamız sebebiyle. 2014 seçimlerinde işte Mansur Yavaş, Melih Gökçek yarışıyordu. İşte o trafoya kedi girdi hadisesi, elektrikler kesildi. Düşünüyoruz, elektrikler kesildi ve ne oldu da oyların sayısı azaldı veya arttı ya da bunlar gerçekten hiç yaşanmadı mı? Yaşandıysa bu Cumhuriyet Halk Partisi tarafından kontrol edilmedi mi? Bahsettiğiniz gibi tutanaklar eğer toplanabilir ve kontrol edilebilirse bütün Cumhuriyet Halk Partisi Ankara'daki 13.000 sandık varsa 13.000'ini alsın. Hatta bugün tekrar geriye dönsün, desin ki bu sandıkların sonuçları nerede kardeşim? Baksın oyumuz çalındı veya çalınmadı desin ama ortada bir oy çalındı dedikodusu sürekli dönüyor. Belki bazı illerde ve ilçelerde gerçek, bazılarında bu başarısızlığı örtmek için bir bahane. Bunun gerçeğini nasıl anlayacağız?
Ya şimdi şöyle, biliyorsunuz bu seçim türünde kullandığımız oy pusulasının sayısı fazla ve buna da paralel olarak oy sayım işlemi de yani süresinde bizim milletvekilliğine göre, Cumhurbaşkanı seçimine göre o kadar kısa sürede bitmiyor.
Hı hı.
Ben Ankara seçimi özelinde o zaman saat kaçta bitti, elektrikler yani akşam üzeri miydi, elektrikler kesik miydi onu bilmiyorum ama gene hep en başına söylüyorum, en başına geliyorum.
Hı hı.
Yani burada eğer Cumhuriyet Halk Partisi'nden örnek verdiniz diye söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi 13.000 tane sandığın ıslak imza sonuç tutanağını aldıysa gerçekten ve bunlar imzalandıysa memur tarafından, işte başkan tarafından, diğer siyasi partiler tarafından bu elindeyse sonucun değişme ihtimali söz konusu değil.
Hı hı.
Yani aksi bizi çok başka bir yere götürür. Yani bizim şu anda, yani benim gözümde anayasada uygulanabilir tek madde seçime ilişkin hükümler kaldı. Yani bunu da biz elimizden aldırmayız. Bunun güvenliği sağlanabilir olduğunu düşünüyorum ben.
Benim anlattıklarınızdan özetle anladığım şu.
Yani siyasi partilerin bunu yapması için ellerinde bir mekanizma var. İşletebilirlerse aslında yapılabilir. Ama bu gönüllülük esasına dayalı da bir iş olduğu için siyasi partilerin beceriksizliğinden de kaynaklanan il il, ilçe ilçe veya bazı seçim bölgelerinde siyasi partinin orada yetersiz veya beceriksiz olmasından kaynaklı bu seçim sonucunu aslında teyit edemiyorlar. Bunu anlayabilir miyim? Tabii beceriksizlik kısmını saymıyorum.
Yani bunu... <laughs>
Siz söyleyin.
Ya tabii şimdi bu da kolay bir organizasyon değil. Mesela İstanbul'da 33 bin sandıktan bahsediyoruz. Yani 33 bin tane kişinin organizesi.
Evet.
Sadece sandıkla alakalı söylüyorum.
Hı hı.
Ankara'da da işte seçim günü orada olamıyor ama bu eksikler tamamlanabilir eksikler.
Hı hı.
Yani doğrusu yapıldıktan sonra elimizde 2019 seçimi var.
Sandıkları terk etmeyelim efsanesi aslında bir gerçek.
Tabii ki.
Yani bir realitesi var. Peki ben bir efsaneden daha bahsetmek istiyorum. Sizin de bu konuda fikrinizi almak istiyorum. Mahmut Tanal'ın İstanbul'da bir şeyde seçim çuvallarının toplandığı bir spor salonunda çuvalların üzerinde böyle yattığı, uzandığı bir fotoğraf var. Hatta o dönemde seçim hakkında o kadar bilgimin olmadığı dönemde çok mutlu olmuştum. İşte bir milletvekilimiz gitmiş çuvalların üzerinde yatıyor ve oylarımıza sahip çıkıyor. Ama sonradan öğrendik ki yani İstanbul'da en az 35 tane daha böyle spor salonu var ve 35 spor salonunda daha çuvallar duruyor. Onun üzerinde de geri kalan 34 en az salonda çuvalların üzerinde bir milletvekili yatıyor muydu? Eğer yatmıyorsa çuvalın üzerinde yatarak oy koruyabilir miyiz? Bunu sormak istiyorum size.
Bu mümkün değil. Yani bu zaten çok da akılla da izah edilecek bir şey değil. Yani bu sefer 33 binin üzerinde sandık olan bir İstanbul'da 33 bin civarında milletvekili, işte parti temsilcisi, parti üyesi bulmamız gerekecek. Bu normal bir şey değil ama buradaki sonuçların değişme ihtimali, yani orada tabii çekindiler. Orada anlaşılabilir bir şeydi belki onlar için ama bu oy kullanmaya, ya oyları korumak için tanımlayamayız. Yani sadece bununla birlikte oyları koruyamayız. Tek bir milletvekilinin 33 bin sandığa yatması da mümkün değil. Burada yani sandıkların içerisinde değişse ne olur? Islak imzalı tutanak varsa buna da bir şey yapılamaz. Çünkü sonuç olarak devletin görevlendirmiş olduğu memurlar bunun altına imzalıyor. Yani bu çok anlaşılabilir bir şey değil.
Geçenlerde Yüksek Seçim Kurulu Başkanı bir açıklama yaptı. Dedi ki dünyanın en şeffaf, en güvenilir seçim sistemi bizde. Tabii yine dedikoduya sebep oldu. İnsanlar güldü, Twitter'da dalga geçildi. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce dünyanın en güvenilir seçim sistemi bizde mi?
Yani en güvenilir çok iddialı bir şey söz olur ama ben güvenilir sistemlerden biri olduğunu düşünüyorum. Oy verme anının öncesine gelelim. İlk önce seçmen listesi yayınlanıyor. Bu listelere itiraz ediliyor. Bu itiraz ettikten sonra bu sandık seçmen listesine dönüşüyor.
Hı hı.
Biz sandıklarda da o kişileri görüyoruz. Burada bir teyidimiz var. Ondan sonra oy verme gününe geliyorsun. Burada da siyasi partilerin Paylaşılan bir veri var. İlçe seçim kuruluna gidiyor, gene siyasi partiler var. İl seçim kuruluna giden bir itiraz süreci var. Orada da siyasi partiler var. En son Yüksek Seçim Kurulu'na gidiyor ve orada da yani siyasi partilerin temsilcileri mevcut. Yani burada şeffaflık şuysa tüm yani 200 bin üzerindeki sandıkların tüm verisi seçime katılma yeterliliğine sahip tüm partilerle eşgüdümlü olarak paylaşılıyor ve tüm sandıklar siyasi partilerce görülebiliyor. Yani şeffaf olduğunu ben düşünüyorum işin açığı.
Yüksek Seçim Kurulu diyor ki ben siyasi partileri YSK'ya, seçim kuruluna, sandığın başına, seçimin yapıldığı, seçimle ilgili işlemlerin yürütüldüğü her yere sokuyorum.
Hı hı.
Güvenliğinizi, önleminizi kendiniz alın. Size yaptığım bütün işlemleri gösteriyorum. O yüzden ben şeffafım diyor. Bu konuda gerçekten tutarlı YSK Başkanı'nın yaptığı açıklama ama Türkiye diye düşünmeyelim. Bunu farklı bir ülkede yaşıyormuş gibi sorayım bu soruyu. Kimseyi itham etmek istemiyorum. O ülkenin doğu illerinden birinde videolar çıkıyor. Şunları görüyoruz. İşte peşinde sandık başkanının birisi eline mühür almış veya sandık başkanı değil başkası eline bir mühür almış. Takır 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 peş peşe pusula mühürlüyor ve onları sandığın içine atıyor. Bu tip görseller, fotoğraflar, videolar gördük. Bu kadar güvenli bir seçim sisteminin içinde bu nasıl mümkün olabiliyor?
Yani burada çok kısa, yani çok az bir yerden bahsediyoruz. Belki 10 sandık bile değil yani. Ancak o kadar bir sandık vardır. Burada şöyle, yani orada bir aşiret sisteminin olduğu veya terörün olduğu düşünüldüğü bir yer veya tırnak içi devlet baskısı dediğimiz bir şeyin olduğunu düşündüğümüz zaman bunlarla karşılaşılabiliyor. Mesela bir okulda bir sandıkta A partisine hiç oy çıkmadı veya B partisine hiç oy çıkmadı. Yani bu sadece bir partiye yönelik değil. Başka partilere de sıfır oyların çıktığı oluyor. Burada daha sonrasında biz sonuçları çektiğimiz zaman siyasi partiler bize uyarı veriyor. Yani bunun normal bir şey olmadığını, bir sandıkta tüm seçmenlerin aynı partiye oy verdiğine yönelik bize bir uyarı veriyor. Daha sonrasındaki o seçime biz o sandığı daha işaretlediğimizi düşünün. Oraya daha fazla önem gösteriyoruz. Acaba hani bir problem var mı? Gerçekten bir sıkıntı var mı diye.
Bir sonraki seçime yönelik önlem alabiliriz veya işte buranın seçmeni gerçekten %100 bu partiye oy vermiş olabilir miyi değerlendiriyorsunuz?
Tabii ki. Evet, değerlendiriyoruz. Eğer gerçekten bir problem olduğu hissediliyorsa hani o anda da sayım esnasında da Yüksek Seçim Kurulu ile birlikte, yani ilçe seçim kuruluna da bilgi vererek orada güvenliğin sağlanmasını talep ediyoruz. Yani o aşamada da bir müdahalelik söz konusu olabiliyor.
Açtığım pusulaları okurken sandık başkanıyım veya işte sandık kurulu üyesiyim. Bu işi de yapmaya kafaya taktım. Kaldırıyorum, pusulada hangi partinin mührü olduğuna bakmadan istediğim partiyi zikrediyorum, işaretliyoruz. O partiye oyu yazmış oluyoruz ve çuvalı kapatıyoruz. Bu da engellenemez. Yani eğer orada engelleyecek, sandık başında engelleyecek birisi yoksa engellenemez olarak anlıyorum.
Evet. Engellenemez. Bir argüman yoksa, yani orada Güvenlik görevlisi olur, parti temsilcisi olur, müşahit olur, sandık üyesi olur, yani okul sorumlusu olur, meslektaşlarımız olur.
Hı hı.
Engelleyebilir ama yoksa tabii ki engellenemez bunlar.
Ya bu çuvalı yeniden açın işte ilçe seçim kurulunda, YSK'da yeniden sayın. Bakın bu çuvalın içindeki oylar böyle değil desek de bizi o zaman kimse dinlemez.
Tabii ki yani bunu
Elinde bir pusula, elinde bir sandık sonuç tutanağı yoksa, imzalı bir tutanak yoksa kimse seni dinlemez. Açmaz o çuvalı çünkü binlerce çuval var.
yani o ıslak imza tutanak olduktan sonra hiç açmaz. <laughs> Yani bakmaz zaten ona seçim kurulu.
Evet. Anladım. Benim gelmeye çalıştığım yere biraz siz de fark ettiniz.
Evet.
Oy nasıl çalınır, nereden çalarız? Kafaya koyduk 3 arkadaş, kurgucu ben,
Yo, hayır.
kameraman arkadaşım, bu seçimde oy çalacağız. Nereden çalabiliriz? Çünkü siz dediniz ki oyu çaldırmamak çok kolay. Konuşurken ben de dedim ki size oyu çalmak da çok kolay. Nasıl çalarız? Oyu çalmaya kafaya koyduk.
Yani oy çalmak dediğiniz örnekler gene aynı şeye denk geleceğiz. Burada sandıkta görevlisi yoksa bir partinin, yani herhangi bir sonuç çıkabilir o sandıktan.
Hı hı. Hı hı.
Kimse yoksa, 3 kişiden oluşuyorsa bir sandık kurulu, A partisinin varsa A partisine çıkabilir. B tamamıyla onların inisiyatifine kalan bir durumla karşı karşıya oluyoruz.
Seçim kurulu memur göndermiş oraya.
Seçim kurulu memur göndermiştir. Fark etmez yani onlarla birlikteyse ona da yapacak bir şey yok. Yani biz burada bir niyet okuyuculuğu da yapamayız. Ha şöyle bir şey olabilir. Yani bu tabii itiraz konusu yapılabilir ama değerlendirilmez. Ortalama bir o sandıktan işte geriye yönelik 5 seçimde hangi partilerin ne kadar oy çıktığı tespit edilir. Burada hakikaten çok başka bir sonucun çıktığı düşünülür. Ha, itiraz konusu yapılabilir. Açılır mı açılmaz mı? Ben pek açılacağını zannetmiyorum. Yani bizim ıslak imza sonuç tutanağı dediğimiz şey sandığın tapusu bir nevi.
Hı hı.
Yani evin nasıl tapusu varsa siz nasıl evin kendinizin olduğunu birine göstermek istediğiniz zaman tapunuzu gösteriyorsanız sandık sonuç tutanağının ıslak imzalı örneği de o sandığın tapusudur.
Hı hı.
Yani o değiştirilemez. Altında da imza olduktan sonra aksini gene benzer bir belgeyle kanıtlamanız gerekebilir. Altında mesela bu ıslak imza sonuç tutanağının imzalanmasının dışında bir de çetele var. Çetelenin de imzalanıyor gene siyasi partilerce, işte memuriyeci, başkan tarafından.
Hı hı. Hı hı.
O sadece ona bir karine olabilir. Yani oradaki dediğim gibi ama gene aynı yere döneriz. Yani bunu bir maddi hata olarak değerlendiririz. Bir komple sandığın açılması, çuvalın açılması çok karşılaştığımız bir durum değil.
Hı hı. Türkiye'de işte bir futbol maçında Süper Lig'de hakem ne kadar güvenilir, adliyedeki memur ne kadar güvenilir, öğretmen ne kadar güvenilir ve işini iyi yapıyorsa Yüksek Seçim Kurulu da anca o kadar güvenilir. Yani bundan %100 bir güvenlik, yani siyasi partilerce katılım sağlanmadan %100 Yüksek Seçim Kurulu'nun yaptığı seçime ben güvenirim demek çok da mantıklı değil diye anlıyorum.
Ya tabii çok mümkün değil ama sürece dahil olma ihtimalleriniz var. Yani bunları es geçerseniz tabii ki hani sizin için güvenilmez bir seçim haline dönebilir.
Hı hı.
Şu, yani bu şeffaflık konusunda başa döneceğim. Ben şeffaflık konusunda inanıyorum. Yani şöyle, zaten baktığımız zaman bugün demokrasinin ileri olduğunu düşündüğümüz ülkelerde bile bizdeki katılım oranıyla başka yerlerdeki, yani Avrupa'daki katılım oranları kıyaslandığı zaman biz gerçekten demokrasiye tırnak içi sahip çıkan bir milletiz. Yani bunu oyumuzu kullanıyoruz.
Hı hı.
Bu bizim için çok kıymetli. İrademizi beyan ediyoruz. Buralarda hiçbir problem yok. Ama bu ıslak imza tutanağa kadar bir kısım.
Hı hı.
Ama daha sonrasında ilçenin vereceği kararda, ilin vereceği kararda, Yüksek Seçim Kurulu'nun bile vereceği kararlarda, yani benim de aynı fikirde olmadığım birçok karar çıktı bugüne kadar.
Hı hı.
Ama bu tarafta eğer sandıkta bu iş bittiyse yani çok daha lehinize bir şey çıkma ihtimali de söz konusu olmuyor.
O zaman Yüksek Seçim Kurulu kararından şunu sorayım. Defalarca işte muhalefet partileri burada oyumuz çalındı, burada sandıkta güvensiz şekilde oy kullanılıyor, buradaki memurlar seçimi manipüle ediyor falan diye bir sürü itirazlar oldu, şikayetler oldu bu zamana kadar ama seçim kurulu tarafından işte seçimi yeniletecek seviyede dikkate alınmadı ama bir İstanbul seçimi geçirdik 2019 yerel seçiminde. Seçimler tekrarlandı, geçersiz sayıldı sonuç. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Yani orada gerçekten bugün hala aynı sancıları çekiyor aslında Türkiye. Yani pek basında yer almıyor ama şunu söyleyebilirim. Şimdi orada iptal nedeni sandıklarda memuriyelerin bulunmamasıydı. Yani mesela bir banka görevlisini sayımı iyi yapıyor diye eskiden ilçe seçim kurulları banka görevlisini sandık kurulu başkanı olarak atıyorlardı. Yani bunda da bir şey yoktu. Burada asıl önemli olan şu, seçmenin iradesini etkileyecek bir durum söz konusu mu? Burada seçmenin iradesini etkileyen bir durum söz konusu değildi İstanbul'da. Yani belki çok iddialı olacak ama aksi, yani Binali Bey'in önde olduğu bir seçim belki o dönemde iptal edilmeyecekti. Yani 13 bin farklılık bir şey.
Ha.
Ha bu ne oldu? Gene aynı şeye geliyorum. Mesela Türk insanı demokrasisine sahip bir topluluk. Yani bunu asla vazgeçmiyor. Millet olarak biz sandığa gidip oyumuzu kullanıyoruz. Ne oldu 31 Mart'ta? İptal edildi, yenilendi. Ve 13 bin oyluk fark gitti 800 bin oy farka döndü. Yani seçmen bunun aklına yatmadı, bunun iptal edici çekilişi.
Şeyi de sorayım size. Bu seçim günü özellikle sabahtan itibaren Twitter'da, Facebook'ta şöyle videolar görüyoruz. İşte plakasız araçlar okul bahçesine giriş yaptı. İşte arabanın arkasında sandık gördüm, çuval gördüm. Siyah bir Mercedes'le 40 kişi bir anda benim bulunduğum okula geldi. Yani burada ne oluyor? Siyah Mercedes'le 40 kişi neden bir sayımın yapıldığı veya seçimin yapıldığı veya sayımın yapıldığı bir okula geliyor? Veya işte plakasız araçlar neden ortalıkta dolaşıyor? Bunun gerçekliğini sizden öğrenmek istiyorum.
Ya ben niyet okumak istemem ama yani burada Farklı düşünceden olan insanların ya biz ne yaparsak yapalım sonuç değişmeyecek. Bunlar zaten seçimi bir şekilde kazanacaklar. İşte belki siyah arabanın gelmesiyle, belki işte bir fazla gelen sandığın geri gitmesiyle veya işte fazla basılmış oy pusulasının orada görünmesiyle birlikte artık hani ben
Hı hı. Ben hatırlayamadım. Siz hatırladınız onu. Fazla basılmış oy pusulaların işte bir yol kenarında, bir çöp kenarına atılmış bulunuyor.
evet.
İşte 500-600 tane pusula buluyor birisi ve diyor ki işte oylarımızı çalıyorlardı. Bunlar da pusulalar. Ama sizin anlattığınız hikayenin içinde pek bu kısım yok. Yani burayla ilgili bir şey yok. Siz sandığın başında oya sahip çıkılması, tutanağın alınması ve partilerce bunun takip edilmesinden bahsettiniz hep özetle. Ama burada bir işte siyah arabalar, çöp kenarında pusulalar falan, bunlar gerçekliğini sormak istiyorum size. Vardır muhakkak bir şey vardır ama.
Ya illa ki bunlar hani ben görüntüler yok demiyorum ama bunların neden yayınlandığı, nasıl yayınlandığına bakmamız lazım.
Hı hı.
Şimdi bizim oy pusulası dediğimiz şeyin geçerli bir oy pusulasını haline alması için arkasının mühürlü olması lazım. Yani kaç tane seçmen varsa o kadarı, belki 5 fazlası, 10 fazlası, o da şu için 142 belgesi dediğimiz bir belge var. İşte şoförü oluyor o binanın. İşte sandık kurulundaki memur üye ve siyasi parti üyeleri orada eğer yoksa altına yazılabiliyor isimlerin olduğu. İşte okul sorumlusu oy kullanabiliyor. Bir de şöyle bir şey olabiliyor. Mesela bu matbaada basılıyor. Siz de karşılaşıyorsunuz, biz de karşılaşıyoruz. Bir dosya fotokopisi örneğini almak istediğimiz zaman bile adliyeden bazı sayfaların çıkmadığını görüyorsunuz. Şimdi bunlar bir blok halinde basıldığını düşünün. Şimdi içinden 20 tanesinin boş oy pusulası olduğunu düşünün. Yani üzerinde hiçbir şey yok. Yani oy pusulası bile değil. Bu eksikliği nasıl tamamlayacaksınız? Mecburen gelecek yedek oy pusulası ile birlikte, o sandığınızdan çıkacak oy pusulası ile birlikte tamamlayacaksınız. Yani o gün onu halletmeniz gereken bir şey. Zaten bunun hani mecbur fazla basılan bir şey. Yan sandığa verebilirsiniz belki. Onda eksik çıkabilir. Sizde eksik çıkabilir. Yani bunu öngöremezsiniz. Sonuç olarak bunu bir makine basıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani tamamında aynı şekilde bastığı da düşünülemez. Eksik basma ihtimali de yüksek olabilir.
Hı hı.
Ama o anda onu bir şekilde çözmeniz gerekiyor. Veya şöyle bir şey olabilir.
Hı hı.
Kanun gereği biliyorsunuz işte fazla çıkan oy pusulası geçersizlerde düştükten sonra 3 tane fazla çıktıysa alıyorsunuz bunu, 3 tane zarfı.
Yakıyor.
Gidiyorsunuz, yakıyorsunuz, tutanağa bağlıyorsunuz.
Yakar yakmaz da kavga çıkıyor sınıfta.
Ya <laughs> evet ama bunu bilmiyor işte. Yani ne oldu? Oy yandı.
Evet. Sohbetiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım tekrar TamgaTürk ekranlarında bir araya geliriz. Çok sağ olun.
Ben de konuk ettiğiniz için teşekkür ederim.